Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte harika Valorant'ın yeni bölümüyle karşınızdayım. Umarım hali keyfiniz yerindedir. Gününüz çok geçiyordur. Evet, bugün en sevmediğim haritada kapışacağız birileriyle. Bir işimiz var. Onları düzeltmeye çalışacağız. Onlar buradalar. Bizim o yüzden A'ya gitmemiz lazım. Evet, B, B. Let's go B. Bayağı. Onlar çünkü oradalar eminim. Değilseler adım ağzını sikeyim ya. Haha. Adamlar bizi halletti ama. Oğlum Türk var mı? Türk varsa onları konuşalım. Türk var mı? Türk var mı? Bir daha yazalım. Türk var mı? Türk yok ya ya. Where are Where are you from? Ananı satayım. Bad country yazamam. Nice. Çok moralim bozuldu ya. Oğlum nice country yazamam ben ona. Hakkım değil. You Turkey. Okay. Thank you. Tabii cool yazacak lan. Bad yazmayan yemez ki. Yani. Aa, baklava. Baklava ki. Oh. Nice. Nice. Güzel konuşma yaptı. Aslında bad de olsun. Ananı. O siktir. Ölmüş mü yaşıyor? Düzgün değil mi? Adam biliyor Türkçe, Türkçe ya. Evet. Öyle.
Bir an geliyor.
Vay be. Şimdi beni iyi izleyin. Oynamadığım kadar iyi oynamadım. Bunlara bırakmayacağız. Oy tamam. Beş kişi. Beş kişi birden. Team, aa, bence burası daha iyi. Ben burada daha iyi oynarım ya. Bana öyle geldi içime. İçime öyle söyledi. Aynen. Ama pahalı sonra. Yes, çok iyi. Aynen. Çok iyi ya. Böyle kardeşim. Ama bizde bir şey yok işte. Sıkıntı orada zaten. Bizde spike yok işte. Spike almalıydık.
Guys, let's go away.
Spike almalıydık. Aynen. Biri, biri sprey attı bir yere ama.
Easy, easy, can heal me.
Sik sik.
Heal me, please.
Vay be, vay orospu.
Come, come.
Az siktir. Senin ağzına sıçayım. Aptal ya. Şu gitsin. Abi. Nah, nice. Bok sana girsin nice. Yavşak. Bir mermi sıkar ya. Adam şurada ya. Tak bir mermi sıkarsa adam ölür. Tamam işte. Aşağı hop. Niye aşağı? Niye aşağı? Yok.
Guys, here.
Shift shift yoru shift. Adam var, adam var burada.
Shift dedik. Ağzına sıçtım. Shift dedik sana ya. Dik kafalı ya. Dik hat ya.
You can go B or
Açık açık dik et ya.
I go A, I go.
Amına koyayım
B.
Dik et ya. Aptal oynuyor ya. Bak. Millet yaşamaz. Ağzını sıçayım. Ya abi yok ya. Ya. Abi vallahi. En sevdiğim harita değil. Oynayamıyorum ben bu haritayı ya. Dünyanın en bitch haritası. Raise, oh fucking you have to go in. Raise mi? Yol de. Ne acaba ne? I know, biliyorum. Ben niye kendimi kör ettiysem? Abi nasıl ya? Sağ tarafta. Sağ tarafında. Aslında değil mi öyle? Aha gördük ya. Gördü, yüzde yüz eminim gördü. Ha geliyorsa arkasında olduğunu biliyor mu? Oy, ay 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 çok iyi. Right, right, Reyna, right.
Aptal ya. Aptal önüne gideni ya. Öyle oynayış olamaz arkadaş. Ben bununla bir şey yapacağım şuradan. Elimi koyalım da ona. Verdiler anasını deşelim onu. Şurada. Bir daha bu. Oğlum üç kişi var burada en az. Çıkamam. Of. Çok iyi oynadım orada var ya. Ben de mükemmel oynadım. Şey değil. Başkasını kullanmış, bana veremez ki. Başkasını kullanmış yani. Aa, evet. Az siktir. Aa, bir kişi kalmış lan zaten. Benim. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.